İçinden doğru sevdim seni. Bakışlarından doğru sevdim de. Ağzındaki ıslaklığın buğusundan, sesini yapan sözcüklerinden sevdim bir de. Beni sevdiğin gibi sevdim seni. Kar bırakılmış karanlığından. Arkadaşlarım, çok severim. Edip Cansever. Yani doğru söylemek gerekirse şu an arkadaşlar size saatlerce kitaplığımdan bir o kitabı, bir bu kitabı çekip çekip böyle içlerini açıp bir şeyler okuyasım geliyor. Mesela bir tane daha kitap arkadaşlar. Gene çok severim. Metin Eloğlu. Metin Eloğlu'nun Bu Yalnızlık Benim isimli kitabı arkadaşlar. Evet. Lokman Hekim'in Sev Dediği isimli şiiri. Bayılırım. Lokman Hekim seni sev diyor bana. Seni sevmeseydim ilkbaharı koydunsa bul gayrı. İstanbul diye bir kent yoktu ki yeryüzünde. Umut diye bir şey yoktu ki seni sevmeseydim. Hak, hukuk, bereket diye, eşitlik, kardeşlik, hürriyet diye. Yüreğime sağlık, ne iyi ettim. Ah arkadaşlar, gençliğim geçti benim <laughs> bu kitaplarda gerçekten. Eskiden otuzlu yaşlar yani. Ee, çok meraklıydım edebiyata. Sürekli böyle öyküler yazardım. Kendimce şiirler yazardım. Edebiyat dergilerini çok yakından takip ederdim. Edebiyat dergilerine öykülerimi gönderirdim. Bütün klasikleri okumak isterdim. Bütün ödüllü yazarları okumak isterdim. Ee, böyle bir yaşanmışlık var yani <laughs> arkadaşlar. O yüzden ne zaman bu Kuşadası'ndaki evime gelsem, kitaplığımdaki kitaplarımı görsem, böyle hani e, çölde susuz kalmış gibi gerçekten arkadaşlarım. Birini bitirmeden ötekini alasım geliyor. Zaten zamanım yetmeyecek tabii hepsini okumaya. Bir kitaplıktan bir tane şiir kitabı seçiyorum. İşte bir iki mısra okuyorum. Sonra bir e, romana gözüm takılıyor. Onu alıyorum. Ortasından açıyorum. Bir iki paragraf okuyorum falan. Evet arkadaşlarım. Vallahi geldik son güne. Ne kadar hızlı geçti ya zaman. Neler yaptın diyecek olursanız, diyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Demiyorsanız da anlatacağım arkadaşlar. Ee, çok birbirinin aynı gibi geçti aslında her günüm hemen hemen. Bazı koşturmalar, bazı evrak işleri, bazı halletmem gereken işler hariç. Sabahları erkenden kalktım. Tayland'da da çünkü alışkınım arkadaşlar. Beş buçukta hemen ayağa dikiliyoruz Tayland'da. Bir de okula gidiyorum biliyorsunuz. Orada öğretmenlik yapıyorum. Burada da hani ondan geri kalmadım. Gene o kadar erken olmasa da sabahları erkenden kalktım. Güzel kahvaltılar hazırladım kendime. Güzel müziklerimi açtım.
Yani Tayland'dan önce nasıl bir hayatım varsa hani hemen hemen aynı hayatı burada üç haftadır aynı hayatı yaşadım arkadaşlar. Eski konfor alanıma tekrar ışınlandım yani. Güzel sabah kahvaltılarımı yaptım. Ben sabah saatlerini çok seviyorum arkadaşlar. Hemen böyle dışarı atmak istiyorum kendimi. Gene öyle oldu. Evet, dışarı attım kendimi. Sahilde yürüyüşler yaptım. Ee, ondan sonra işte çay bahçemde oturdum, kahve içtim. Bir arkadaşım çok güzel bir tespit yaptı arkadaşlar. Ee, WhatsApp'ta bana sesli mesaj gönderdi. Şimdi dinliyorsa videomu o bilir kendini. Çok böyle nokta atışı bir tespit gerçekten. Dedi ki Sibel'cim dedi, sen bu Türkiye'ye gelişinde dedi hiç hani evden fazla çıkmak istemedin. Ee, hani çok fazla da böyle sosyalleşmek de istemedin. Çünkü dedi ev senin için bir anne baba, aynı zamanda bir böyle ana baba kucağı gibi hani. Sen o kucaktan hiç inmek istemedin Sibel dedi bu gelişinde. Ve bence bu sana iyi geldi. Demek ki ruhunun buna ihtiyacı varmış dedi. Çok doğru. Yani anlaşılmak da ne kadar güzel bir duygu değil mi arkadaşlar? Dostlarımız olsun, sevdiklerimiz olsun. Bir kişinin bile sizi gerçekten ama gerçekten böyle ruhunuzun hani o arkadaşımın deyişiyle ruhunun çekirdeğinden sizi anlaması, algılaması, doğru anlaması yani. Ve do- o doğru anlayışı da size yansıtması, bir başkasından yani kendinizi dinlemek. Aa budur ya, bak beni ne kadar güzel anladı hissiyatı çok güzel bir şey. O yüzden hani Allah herkese gerçekten de e, sizi olduğunuz halinizle, kalbinizin içini böyle görebilen dostlar nasip etsin. Benim de çok fazla yok arkadaşlar. Hani bir elin, iki el değil, bir elin parmaklarını zaten geçmez. Hepsi de çok kıymetli. O yüzden çok şanslı hissediyorum kendimi. Ee, ve evet, o kucaktan hiç inmek istemedim arkadaşlar. Hala daha <laughs> inesim yok. Hava mesela şu an dışarıda çok güzel. Hani eski Sibel olsa şu saatlerde hiç evde durmaz. Hemen dışarı atmak isterim kendimi. Ama dediğim gibi bir tek sabahları erkenden çıkıyordum dışarı. Yani bu üç haftadır hep o şekilde yaptım. Bir iki saat sadece yani havamı alıp güzel bir çay bahçesinde bir kahvemi içip hemen böyle koştura koştura eve gelmek istedim arkadaşlar. Ve bu şekilde de bitirdim yani resmen üç haftayı. Belki bir sonraki gelişim daha farklı olur. Ee, bol bol müzik dinledim arkadaşlar. Tayland'dayken genelde ben hep, genelde değil, çoğunluk yani hep böyle Tay müzikleri dinliyordum. Tabii hem Taycam ilerlesin diye. E bir de müziklerin e, hakikaten çok etki gücü var arkadaşlar ruh halimiz üzerinde. E, Anılarımızı depreştiriyor, modumuzu ya yükseltiyor ya düşürüyor, bizi hüzünlere daldırabiliyor ya da çok mutlu da edebiliyor tabii ki. Ama şu bir gerçek ki yani müziklerin çok yüksek bir etki gücü var bence ruhumuzun üzerinde. O yüzden ben Tayland'dayken pek Türkçe şarkı dinlemiyordum arkadaşlar. Mutlu ya da mutsuz fark etmez. Hiç Türkçe şarkı dinlemiyordum.
Hep böyle Tayca müzikler dinliyordum ama bu Türkiye'ye gelişimde Cem Adrian'dan tutun, Sezen Aksu'lara, Birsen Tezerler, Yaşarlar, Mustafa Sandallar, neler neler yani, ne doksanlar ne seksenler kaldı. Gece gündüz hiç belki de hayatım boyunca dinlemediğim kadar müzik dinledim arkadaşlar. Ee, çok da iyi geldi. Ama hüzünlendirdi de tabii yani. Onu bir kere daha anladım. Evet, müziğin çok yüksek bir etki gücü var. Mesela neler dinledim? Önceki videoda bahsetmiş miydim acaba? Cem Adrian'ın Kül şarkısı. Yani bu şarkıyı dinleyip de e, hüzünlerin dibine vurmayan var mı acaba arkadaşlarım? Ay, acayip bir etki gücü var gerçekten o şarkının. İlk günler daha çok dinliyordum. Şimdi artık biraz azalttım. O kadar da artık hüzüne batmaya gerek yok gerçekten. Ee, bir de Yaramızda Kalsın. O muhteşem bir şarkıymış. Açıkçası bilmiyordum arkadaşlar böyle bir şarkının varlığını. Çok özür diliyorum gerçekten cahilliğimden dolayı. Muhteşem bir şarkıymış. Bayıldım. Ee, bu sabah da sahilde gene dinledim. Böyle eski anılar depreşti, yaşanmışlıklar gözümün önünden geçti. Ve belki de hayatımda ilk defa arkadaşlar, tabii her zaman saygı duyarım da yaşadıklarıma, her şeye yani, geçmişten bugüne, bütün o hayat deneyimleri, anılar, şeyler. İlk defa daha böyle derinden e, ne böyle fazla hüzünlere dalıp ya da neden ben şunu yaşadım ki deyip hiç öyle bir şeye gir, girmeden öyle bir duygu haline gerçekten de bugüne kadar e, yaşadığım tüm deneyimler için çok teşekkür ettim ve saygı duruşuna geçtim arkadaşlar. Evet, değişik bir cümle oldu bu da. E, hatta Insta'da yazdığım bir yazıda da anıların resmi geçit törenini izliyorum falan demiştim. Gerçekten de öyle. İyi anılar, kötü anılar, beni mutlu eden anılar, hüzünlendiren anılar, eski aşklar, eski deneyimler, aileyle ilgili anılar, hepsi arkadaşlarım. Hepsine içimden bir selam çaktım, bir saygı duruşu yaptım. Andım gerek müziklerle, gerek e, sadece hayalimde tekrardan onları canlandırarak arkadaşlar. İyi oldu, bana çok iyi geldi. İyi ki yaşamışım dedim. Yani yaşadığım her neyse, her şeyi iyi ki yaşamışım dedim. Yani bu açıdan insan olmak çok güzel arkadaşlar. Duyguları hissetmek, hissedebilmek, hiçbir şeyi bastırmadan, içinden bir acı yükseliyorsa o acıyı hissetmek, içinden bir coşku yükseliyorsa onu böyle iliklerine kadar hissetmek, bir hüzün dalgası geçiyorsa içinden durup hiç ona karşı koymadan onun da hatta tadına varmak. Bu Kuşadası'na gelişimde gerçekten de birçok duyguyu yaşadım arkadaşlar içimde.
Ve bunları hissedebildiğim için çok mutlu oldum. Bu arada küçük bir itiraf yapayım. Benim Instagram hesabım da var arkadaşlar. Acemi Dünyalı isminde. Çok da severim. Aralarda böyle uzun uzun döşerim yani. Yazı yazmayı çok severim orada. Ama şu YouTube kanalımı tekrardan canlandırmaya başladığımdan beri, yani video çekmeye başladığımdan beri arkadaşlar, açıkçası YouTube benim için çok öne geçti. Yani Insta gene çok severim. Aralarda gene bir şeyler paylaşıyorum orada da. Ama sanki orası böyle bir durum güncelleme e, paylaşım yeri gibi hani benim için. Ama YouTube'da e, hani olabildiğince tabii tam yüzde yüz diyemem ama bir yere kadar kalbimi açarak bir şeyler paylaştığımı fark ediyorum arkadaşlar. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. E, hem hemen sizden bir tepki alıyorum. E, hemen bir yorum yazıyorsunuz, bir şey yazıyorsunuz. Ya da sadece izlediğinizi orada görüyorum arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum. E, yani burası bana daha samimi geliyor arkadaşlar. YouTube hiç böyle diyeceğimi de zannetmezdim. Ee, ve ben hep kendimi bildim bileli yazıyla kendimi çok ifade etmiş biriydim arkadaşlar. Gene aslında öyle de. Ama şey derdim hep. Hani keşke yazabildiğim kadar konuşarak da kendimi iyi ifade edebilsem. İlk YouTube videolarıma bazen açıp bakıyorum arkadaşlar. Tayland'a gitmezden çok önce Kuşadası'nda çektiğim videolarım. Hep böyle bir tutukluk var. Tamam şimdi de yani sular seller gibi konuşuyorum demiyorum. Ama o videolarda bir çekingenlik, bir böyle bir tutukluk, bir böyle cümleleri tartarak konuşma hali var arkadaşlar. Gene var, gene yok demiyorum. İnsan çok da fazla e, değişmiyor tabii ki. Ama çok daha rahat hissediyorum kendimi. Çok fazla süzmüyorum cümlelerimi. Çok daha doğal bir akış halinde böyle cümleler ağzımdan aynı klavyede yazarkenki hızım gibi yani akıyor. Bu da beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Çünkü hiç böyle yapabileceğimi zannetmezdim. Şu kablolara bakar mısınız? <laughs> Aslında şu kabloyu sweatshirt'ün içinden geçirmem gerekiyor sanırım ama o da güzel olmadı. Ee, neyse. Konuşmak ne kadar güzelmiş <laughs> meğerse. Ee, yazmak kadar yani kendini konuşarak da ifade etmek çok güzelmiş. Evet arkadaşlarım. O zaman herhalde bitti. Başka da konuşacak bir şey gelmedi şu an <laughs> aklıma. Şurada bir adet bir kutu yani bir zamanlar çok eskiden hatta aldığım bir melek destesi kartım, kart destem var arkadaşlar. Melek kartları deniyor. İçimden geldi. Şu an bir tane kart seçeceğim arkadaşlarım. Hepimiz için. Evet. Eğer dilerseniz bir niyetiniz, bir isteğiniz, bir dileğiniz ya da bir konunuz varsa kafanızda, hani bana bu konuda bir mesaj gelsin diyorsanız, böyle şeylere inanıyorsanız eğer, yani ben bazen inanırım arkadaşlar. Zaten hayatın kendisi bir mesaj da aslında bizim için. Evet, hiç kartları karmayı da beceremem bu arada. Şöyle yamuk yumuk karalım.
Evet, siz de kendi içinizdeki o konunuza odaklanın. İçinizden geçirin yani onu. Ben de şimdi, şimdi hepimiz için bir kart seçeyim. Evet, seçtim. Hmm, evet. Şöyle göstereyim size önce. Evet, resmi de çok güzelmiş. Bir melek. Kartın adı Hayal arkadaşlar. Okuyorum hemen. Düzenli olarak hayal kurarsan bizim mesajlarımızı daha kolay duyar ve alırsın. Gevşe ve zihnini almaya aç. Düşüncelerini yönlendirmeden. Sadece film seyrediyormuş gibi her tür duyguyu, görüntüyü veya fikri fark et. Yaratıcılığın zemini budur. Sizi bilmiyorum ama bu bana sanki bir mesaj gibi oldu arkadaşlar. Evet. Güzel bir mesaj oldu gerçekten. Az önce daha söylediğim gibi hani sanki ona bir cevap gibi oldu biraz da. Yani duygulardan kaçmadan içimizden hangi duygular yükseliyorsa arkadaşlar onları görmek, fark etmek bence çok kıymetli. Evet, yaratıcılık da aslında oradan çıkıyor. Aynen, evet. <laughs> Bu konuyu bağlayamadım bir yere. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki videolarım gene Tayland'dan artık devam eder inşallah. Görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.